Tuk tuk tuk.
Kim orada?
Tuk tuk tuk. Good morning, good morning. <laughs> Günaydın.
Günaydın.
Ne haber? Burada mı uyudun sen gece?
Nerede? Evet.
Aha, bak şimdi sen. Çok çabuk kalktın bence, sanki hiç uyumamış gibisin. Arkadaşlar da şimdi gerçekten sabah oldu sanacaklar. Hayır arkadaşlar, Elif hala uyumadı. Biz bunun başındayız. Elif oynuyor içeride. Elif <laughs> Maşa'yla, Elsa'yla, değil mi?
Benim başka fikir var.
Nasıl bir fikir var? Önce bir arkadaşlara bir kocaman bir merhaba yap.
Baba. Baba.
Oo, bu çok kocaman oldu. Kulaklarım gitti <laughs> Elif. <laughs> Bu videoyu eğer kulaklıkla dinleyen arkadaşlar varsa artık affetsinler bizi. <laughs> Ne bir fikrin varmış senin? Söyle bakayım. Ne yapıyorsun anlamadım.
Çevireceğim başka tarafa.
Ne olacak o zaman öyle çevirince Elif? Heh?
Bak. Ne oldu?
O ne oldu? Zıplama havuzu mu oldu bu? <laughs> Ben bunu sana oyuncak ev diye aldım. Sen zıplama havuzu mu yaptın bundan? <laughs> Ne bu şimdi Elif?
Dur, beni daha fikir daha düşündüm. Dur.
Nasıl anlamıyorum? Elif hiç olmayacak şeyler peşindesin ya. Hep olmayacak işler peşindesin. Ama aslında güzel bir şey ya böyle. Değişik oldu bak şimdi.
Güzel.
Bunu bahçeye koyup karşıdan gol atmaca oynayabiliriz Elif.
Hemen böyle.
Aynı kale gibi oldu. Hayır, sen önüne geçersin. Ben uzaktan sana gol atmaca oynarım.
Hadi burada evde yapalım.
Evde nasıl yapacağız? He?
Yapalım.
Ben sana şöyle yapabilirim mesela bak. Buradan atarım. Sen kurtarırsan golü. Bence kurtaramazsın da. Atıyorum. Bayağı büyüksün ama <laughs> kaleyi dolduruyorsun. Geliyor. Şöyle geleyim. Şöyle göstereyim seni daha böyle net. Geliyor, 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 geliyor. At gol. <laughs> Tamam bak. 3 tane atacağım. Üçünü de 2 tanesini kurtarırsan sürpriz var, tamam mı? İstiyor musun?
Evet. İşte o gerçek. Bugün.
Geliyor. Aferin be. Vallahi tebrik ediyorum. Şu anda 1'de 1'sin. Aferin. 2 tanesini kurtarman lazım, tamam mı?
Tamam.
İyi de şimdi sol elimle atıyorum, zor olacak. Oo, bir sakin dur ya. Böyle saylanmaz ki ama.
Oo.
Böyle saylanmaz.
O zaman baya.
<laughs> Geliyor şimdi. Hop hop attım golü. Oh! <laughs> Attım.
Hadi beda.
Şimdi bir tane daha bu golü kurtarırsan sürprizi kazanıyorsun.
Tamam.
Kurtaramazsan sürpriz yok. Geliyor. Oh! Aferin vallahi tebrik ediyorum Elif. Gerçekten tebrik ediyorum seni.
Şimdi ben açacağım gol.
Gol atacaksın. Anneye at o zaman. Anneyi kaleye alalım.
Anne hadi.
<laughs> Hadi kaleye geç.
Gel.
Elif sana gol atacak. Aa, çok yakından atıyorsun ama Elif. Biraz daha uzağa geleceksin. He?
Benim sürpriz var.
Ulan.
Aa, tamam sana da var sürpriz.
Ne zaman?
Yarın yarın. Dur Elif.
Bugün.
Bugün çok geç oldu. Tamam bugün var. Ah vallahi kurtardı anne. Atamazsan senin paranla alacağız ha sürprizi, ben sana söyleyeyim.
Beni.
Evet tabii senin, ben niye alıyorum? Sen atamıyorsun, ben alacağım sürpriz. Var mı öyle bir şey? Ah. Hadi al gel. İkinciyi de atamadın. Anne sürprizi şimdiden kazandı Elif. Anne sürprizi şimdiden kazandı. Senin paraları çıkar hemen. Kaç paran varsa sayalım. Oho, sen daha kaleyi tutturamıyorsun ki Elif. He? Sen kaleyi tutturamıyorsun valla. Çıldırtırsın adamı. Getir bakalım hadi. Getir bir de ben atayım bak anneye, bak ben nasıl atıyorum.
Hayır.
Ver ver.
Olmaz.
Olur olur. Hayır hayır, sert atmayacağım. Sert atmak yok.
Ben korkuyorum.
Hayır canım, sert atmayacağım ya. Yüzüne atmam zaten. Hayır hayır. Lütfen.
Ben bir dakika.
Sadece o iyi.
Evet, evet Elifçik.
O olur mu canım öyle şey, iki kişi birden? Ben nasıl atacağım o zaman? Ama öyle olmayacağı belli zaten. İkiniz kaleyi dolduruyorsunuz ikiniz. Getir bakalım tamam. Ver. Geliyor. Artık şimdi sert de atacağım işte. Bana fırsat vermediğiniz için. Oo, bana harbiden bir delik kalmıyor ki. Atıyor. Oh! Vallahi bile. Çok güzel be. Burak Yılmaz gibi attım. <laughs> Getir bakayım. Hop.
Dada.
Geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. At! <laughs> Oo, siz de çok kötü kalecisiniz ya. Harbiden. <laughs> İki kişi kurtaramadınız. <laughs> İki kişi kurtaramadınız.
Hadi dada.
Dur, sen burada.
Oho. Oo, harbiden hiçbir yer kalmadı.
Dada.
<laughs> Çok iyi ya.
Elif dikkat et.
Tam alttan geliyor şimdi. Hadi be tüh. At bakalım at, tamam. Ya kaleyi dolduruyorsunuz zaten iki kişi birden. Ben nereye gol atacağım ki? Gol atacak bir delik kalmıyor, bir yer kalmıyor. Cıp. Cıp. Ben senin şimdi surata. Hadi be.
Elif dikkat.
Tamam, bunu atarsam ben hediyeyi alıyorum. Ver bakalım, getir bir tane de.
Dur ben ne açacağım dur.
Sen kaleyi tutturamıyorsun ki Elif. Kaleyi tutturamıyorsun ki daha anneye gol atacaksın. Hadi bir kaleyi tuttur bakayım.
Dur.
<laughs> Olmuyor. Gördün mü? Kaleyi tutmuyor. Anneyi ben bir atayım mı Elif?
Hayır.
<laughs> Aferin, bir defa tutturdun kaleyi. Bir de ben atıyorum lütfen. Hadi ama ya sen bana vermiyorsun ki hiç Elif.
Hayır.
Elif. Aynı anda 1, 2, 3.
Hayır.
Hadi be. Toplar çok büyük. <laughs> Girmiyor boşluklara. Ver bakayım. Geliyor, geliyor, geliyor. Hop gol. <laughs> Oyalanmayacağınız başka bir şeyle böyle golü atarlar.
Hadi.
Bahçede oynayacaktık, evde oynadık be oyunu. He? Cu, cu, cu. Oo! <laughs> Harbiden çok kötü kalecisiniz be. Kova kalecilersiniz. <laughs>
Hayır.
İki kova kaleci. Ver bakalım. Lan ne yapıyorsun ya Elif? Bak bu sefer sayıyoruz bak, tamam mı? Sürprizini oynuyoruz. Ben eğer atarsam 3 tanesinden 2 tanesini
Ben var.
siz kurtarırsanız sana var sürpriz. Elif'e yok. Elif çünkü demin bir tane kazandı. Elif sen demin kazandın. Anneye var, tamam mı? Eğer ben atarsam o zaman ben de şey yapayım. Dur şöyle yakın çekeyim sizi. Heh, şöyle daha güzel görünüyor. Bak şimdi.
Ben şimdi bekliyorum.
Anladınız mı?
Evet.
Sayıyoruz bak. Atarsam bitti olay. İster kim alırsa alsın, beni ilgilendirmiyor. Harbiden bir boşluk yok ya. Şu annenin öbür tarafı birazcık boşta. Hadi be. Öf. Tamam ver ver. Ama çok zor ya. Böyle şey mi olur canım? Bu haksızlık bu. <laughs> Gol çok iyi be. Kandırdım seni. Seni kandırarak attım. Oh şimdi atıyorum, geldi. <laughs> Başka şeyle oyalanmayacaksınız işte. Oyalanırsanız golü yersiniz bak. Bir tane şimdi bak bir saniye. İki taneden bir tanesini attım. Sonuncuya atıyorum. Eğer bunu atarsam ben kazanıyorum. Kurtarırsanız siz kazanıyorsunuz. Tamam mı? Hazır mısınız?
Hadi.
Oo iyi bari be.
Şimdi
Çup. Hadi be.
bana.
Sen kurtardın. Tamam, siz kazandınız. Annen hediye kazandı. Annene sürpriz var.
Elif
Annene sürpriz var yarın. Elif ne yapıyorsun? Babacım, babacım yapma anne. Yırtılır şeyde. Şu <laughs> ev hiç olmazsa birkaç gün sağlam kalsın. Elif çek. Elif çek. Arkadaşlara bay bay yapalım mı? <clears throat>
Görüşürüz.
Elif çek. Lütfen arkadaşlara normal bay bay yapalım. Ondan sonra oynamaya devam edin.
Bye bye.
Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Öpücükler size. Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Ama çok çıldırdın be Elif. Vallahi billahi. Ya falan yaptın. <laughs> Elif sakin ol. Daha videoyu da kapatmadım bu arada. Seni kandırdım. Arkadaşlar bay bay.